Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu motoru niye yatırdık? Bakın altına tabure takoz koyduk. Biliyorsunuz bu Svartpilen 401'ler birazcık böyle aşağıda. Gidon yükseltmesi ister aslında. Duruşu, oturuş pozisyonu birazcık aşağıda. Ama bakın şuralarda birazcık paylar var. Şu kısımda da birazcık pay var. Biz çok hafif şu kadar yükselteceğiz. Daha sonra da buraya şey takacağız. Şimdi değil. Daha sonra da direksiyon uzatma takıp oturuş dikliğini ayarlayacağız dostlar. Hadi bakalım buyurun. Altı alyanlarla bağlantı kulaklarını bir gevşetelim arkadaşlar.
Yazın çok bunaltıcı oluyor mu acaba?
Çok aşırı da sıkı değilmiş zaten bu ya.
Çünkü ben kaskı şey hariç hiç kullanmadığım için kayak hariç merak ediyorum zaman zaman.
Ben daha sıkı daha bilirdim.
Diyorum yani çok bunaltıcı olur mu?
Evet.
İnsanlar nasıl takıyorlar bunu?
3 litre orada şimdi.
Hepsini gevşetelim. Karşı tarafta da var arkadaşlar. Toplamda 3 tane.
Hani şey olarak var ya, aksesuarsız.
Sami'nin bir koruması oldu.
Benim yapmadan al.
Thanks.
Şifa olsun.
Uzun zamandır ilk defa buraya gelip böyle eğleşiyorum, fark ettiniz mi?
Ben de onu şaşırıyorum. Ne diyorsun ya?
Uzun zamandır evet.
Bitirdin işleri güçleri o zaman.
Şimdi kendisi iner mi diye bekledim ama elbette ki kendisi inmedi.
Yani dahi şöyle bir boşluk olmadı.
Hafif bir takozla
Vallahi bak.
Şimdi öğrenci var, boşluk var diyor. Tam tersi olması lazımdı.
plastik tokmakla aşağı indirmeyi bir deneyeceğim.
Bu sefer
Siz konuşursunuz.
Şimdi şu sol taraftan şöyle bir, aynen öyle gitti.
Aa, ben de Murat bayağı.
Gitti aynen öyle.
Biraz da öbür tarafta mı tıkışlasam?
Hı hı.
Şimdi gördünüz mü? Bak, bakın neredeyse hiç
Tamam. Tamam.
pay kalmadı.
Ben bu bazen
Aynı seviye öbür tarafa da indirelim. Şöyle göstereyim.
Hı hı, tamam abi.
Gördünüz mü?
Görüşürüz. Sağ ol abi.
Bakarsan nimet hocam.
Somunlara bakayım.
O araba size büyük değil mi ya? Hocam, o araba size büyük değil mi? Yandakini size vereyim. O da Honda.
Evet. Bu kaymasın diye bunu güzel şöyle bir sıkalım.
Nuri Mercedes vardı ama o zaman siz yoktunuz. Siz yoktunuz.
Bir de karşı taraf yapalım.
Hoca çağırmadı beni.
Evet. Haydi bakalım. Bunu da bir aşağıya alabilir miyiz?
Buna bak.
Evet.
Fatma'nın parasına bak.
Biraz gevşetsek mi? Biraz gevşetelim.
Evet.
Ya bu adamı içeri attılar.
Tam seviyesini ayarlayacağım arkadaşlar. Öyle bırakacağım.
Buyurun Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Bütün cıvatalarını güzelce bir sıkalım. Artık seviyesini ayarladık. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Birazcık yükselse de ama birazcık direksiyona doğru da gitti. O da çok fazla değil. Bir parmak bir şey arkadaşlar. Yani bu motor şu direksiyondan yaklaşık bir şu kadar yükseltilse, şu halatlara bakayım. Sanki kurtaracak. Kurtaracak arkadaşlar. Şu kadar yükseltsek daha dik bir duruş pozisyonu bu motorda elde ederiz. Ona da inşallah bir sonraki çalışmada. Allah'a emanet olun. Murat Anlı Instagram, Murat Anlı YouTube takip ederseniz bizde aksiyon bitmiyor eyvallah. Allah'a emanet. Hoşçakalın.